Evet, merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ses ve görüntüyle alakalı bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Hemen birkaç kişiden teyit alayım. Emirhan, teşekkür ederim yavrum. Allah'ım süpersiniz arkadaşlar. Şu an derse çok motive oldum. Çok teşekkür ederim hepinize. Tamam. Hemen başlıyorum arkadaşlar. İyi niyetleriniz için çok teşekkür ediyorum. Mükemmelsiniz, süpersiniz. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Şimdi yine bir resim var karşımızda. Bizim kurbağayı hatırladınız mı? Değil mi? Şimdi size bir hikaye anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kurbağalardan bir kısmı zıplarken bir kuyuya düşmüşler. Kuyunun içinden çıkmak için kurbağalar zıplayıp duruyormuş. Zıplamış, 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 zıplamış. Birinci zıplamış, ikinci zıplamış, üçüncü zıplamış, dördüncü zıplamış, beşinci zıplamış. Zıplıyorlar, zıplıyorlar ama çıkamıyorlarmış. Yan tarafta izleyen kurbağalar da diyorlarmış ki aa bunlar çıkamayacak, bunlar beceremeyecek, burada ölüp kalacaklar, açlıktan gidecekler, içinden çıkamayacaklar, kuyu çok yüksek, bunların kapasitesi yetmez diye söylentiler de duyuyorlarmış. Kurbağaların bir kısmı pes etmiş. Bakmışlar, zıplamışlar, zıplamışlar, artık çıkamayacaklarını anlamışlar ve pes etmişler. Kurbağalardan bir tanesi pes etmemiş, yılmamış, azimle ve kararlılıkla zıplamaya devam etmiş arkadaşlar. Tabii zıpladıkça zıpladıkça biliyorsunuz kullanılan kaslar gelişir arkadaşlar. Ayak kasları daha da gelişmiş her zıpladığında, her zıpladığında daha yukarı zıplamış ve en sonunda zıpladığı yerden çıkmış arkadaşlar ve o kuyunun içerisinden kurtulmuş. Sonra diğer kurbağalar gelmişler. Demişler ki ya sen nasıl kurtuldun? Diğerleri kurtulamadı. Sen nasıl çıktın bu kuyunun içerisinden diye sormuşlar. Kurbağadan cevap yok. Tekrar tekrar sormuşlar. Cevap yok kurbağadan. Kurbağa kafasını sallıyor sadece. Kurbağa nasıl kurtulmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Kurbağa sağırmış. Çünkü o etrafındaki kişilerin yapamazsın, sen başaramazsın sözlerini duymamış arkadaşlar. Bundan dolayı inancını kaybetmemiş. Dünkü kurbağamız leyleğin ağzından kurtulmasındaki amaç neydi arkadaşlar? Asla vazgeçmeydi değil mi? İşte vazgeçmezseniz arkadaşlar şartlar sizi o kuyudan çıkartacak kıvama getirir. Siz yeter ki vazgeçmeyin. Vazgeçmeyenler sonunda başaracaklardır arkadaşlar. Unutmayın bunu, tamam mı? Bakın bu kurbağa asla vazgeçmedi. Peki vazgeçmemesinin içindeki sebepleri inceleyelim şimdi.
Arkadaşlar vazgeçmemesinin içindeki sebep şu. Duymuyor ya, etraftaki olumsuz düşünceleri, ona anlatılmaya çalışılan yapamazsın, başaramazsın düşüncelerini duymuyor ya, rahat davranıyor. Devam ediyor. Hiç kimseyi takmıyor. Kendi sadece başarmak yolunda ilerliyor. Aklına başaramayacağı şüphesini sokmuyor arkadaşlar. Bakın şimdi şuradaki seyirciler var ya, bunlar ne olsun biliyor musunuz? Deneme sınavları. Siz deneme sınavlarına giriyorsunuz. Pat bir Türkçe çarpıyor, pat bir matematik çarpıyor. Sen birinci olamazsın, sen full yapamazsın, senin eksiklerin var düşüncesini söylemese bile anlatıyor, hissettiriyor size deneme sınavları. Ama siz onlara aldırış etmeyeceksiniz arkadaşlar. Aldırış etmeyeceksiniz. Israrla ısrarla zıplamaya devam edeceksiniz ki oradan çıkıp kurtulasınız. Ve eğer ısrarla, azimle, kararlılıkla devam ederseniz arkadaşlar, emin olun ki siz o kuyudan kurtulacaksınız. İstediğiniz, hedeflediğiniz başarıya ulaşacaksınız arkadaşlar. Bazen bu deneme sınavlarında olur arkadaşlar. Bazen evde anne babanız veya arkadaşlarınız bile der. Ya sana o kadar şunu yaptık başaramıyorsun, şunu yaptık başaramıyorsun, yapamayacak mısın, edemeyecek misin gibi cümleleri duyabilirsin. Bunların hepsini kulak ardı. Sağır ol adeta. İçinde özellikle bu seslerin en büyüğü nedir biliyor musunuz arkadaşlar? En kötüsü, en tehlikelisi içinizden gelen ses. Acaba yapamayacak mıyım dediğiniz anda arkadaşlar olay bitmiştir. Yapan hiç kimsenin sizden bir artısı yok arkadaşlar. Başaran hiç kimsenin sizden bir artısı yok arkadaşlar. Sizin sadece yapmanız gereken şey ısrarla, azimle, kararlılıkla üzerine gitmeniz. Emin olun sonunda başaran siz olacaksınız. Anlaşıyoruz değil mi arkadaşlar? Lütfen bakın sona yaklaştığımız şu günlerde elinizden gelen çabanın tamamını gösterin. Netleriniz düşük gelebilir. Aileniz size yapamayacaksınız diyebilir. Öğretmenleriniz bazen kızabilir. Veya sizin içinizden bile şu ses gelebilir. Acaba yapamayacak mıyım? Hepsine kulaklarınızı kapatın arkadaşlar. Sadece istikametinize adım adım ilerleyin. Nasıl ilerleyeceğiz? Ders çalışın. Lütfen ders çalışmayı bırakmayın arkadaşlar. Hepinize güveniyorum ve sonunda başaran öğrenciler bu kameranın arkasında beni seyreden çocuklar olacak. Hepinize inanıyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Pes eden kurbağalar varmış. Arkadaşlar bir 5 dakikalık, 3 dakikalık böyle görüşmelerimizle başlayacağız dersimize. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, dün en son asal sayılar demiştik. Asal sayılardan bahsetmiştik.
Evet arkadaşlar. Burayı işlemiştik değil mi? Algoritma demiştik. Evet. Evet. Burada soruda kalmıştık en son. Evet arkadaşlar. Şimdi sorumuza bakalım. Herkes sorumuzu bir çözsün arkadaşlar. Birkaç saniye veriyorum. Evet, cevaplar geliyor arkadaşlar. 6, 5, 6, 6'da toplamda arkadaşlar. Tamam, cevapları kapatıyorum arkadaşlar. Cevapları kapatıyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, yazmayalım artık. Evet, sorunun çözümüne başlıyorum. Dikkatle dinleyin arkadaşlar. Eğer asal çarpanlarını bulmak istiyorsak ne yapıyorduk arkadaşlar? Algoritmamızı yapıyorduk. 600 sayısını yazdım. Algoritmayı nasıl gerçekleştiriyorduk arkadaşlar? En küçük asal sayıdan başlayarak sayı 1 olana kadar asal sayılara sırayla tekrar edecek şekilde de olabilir, bölüyorduk arkadaşlar. 2'ye böldüm 300, 2'ye böldüm 150, 2'ye böldüm 75, 3'e böldüm 25, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1 arkadaşlar. O zaman ne oldu arkadaşlar bakın 2 üzeri 3, 3 tane 2 çarpı 1 tane 3 çarpı 2 tane 5 çarpımı bize 600 sayısını veriyormuş arkadaşlar. 600 sayısını asal çarpanların çarpımı olarak yazdık arkadaşlar. Evet, diğer soruya geçiyorum. Evet arkadaşlar, cevaplar geliyor. Tamam arkadaşlar, cevapları kesiyoruz. Cevapları kapatıyoruz. Kapattım cevapları artık. Yazmayı bırakıyoruz arkadaşlar. Sorunun çözümüne geçiyorum. Arkadaşlar algoritma çizgisinde ne yapıyorduk? Her seferinde bölüp aşağı yazıyorduk. Yani şuradaki sayıyı 7'ye böldüğünde 1 sonucunu almış. O zaman buradaki sayı kaçtır arkadaşlar? 7. Buradaki sayı 3'e böldüğünde 7 sonucunu almış. Kaçtır arkadaşlar? 21. Buradaki sayı 3'e bölündüğünde 21 sonucunu almış. O zaman bu sayı kaçtır arkadaşlar? 63. Buradaki sayı 2'ye bölündüğünde 63 sonucunu alıyorsa A sayımız kaçtır? 126'dır. Zaten öğrencilerin hepsi doğru cevabı verdi. Hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Bu kısımları birazcık hızlı geçelim. 54 bölü A ifadesini doğal sayı yapan kaç farklı A tam sayısı vardır arkadaşlar? Evet. Bu soru tipi bazen Bu soru tipi bazen kafa karıştırıyor. Evet, biraz önceki soruda sağdakilerin hepsini çarpsak da olur. Evet olabilir ama bazen aradakileri de sorabiliyor. Hani bilelim, aşama aşama yukarı çıkabiliyoruz, onu bilelim arkadaşlar. Evet, cevaplar geliyor. Bakıyorum cevaplara. 8, Tuğra 54. Ha, bir tane 54'ü mü yazdın? Diğerlerini de mi yazacaksın? Aferin oğlum. Hüseyin, Kerem Enes. Evet, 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 evet. Aferin. Tamam, kapatıyorum arkadaşlar. Cevapları yazmayın artık. Hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Cevapları yazmayın artık. Hop, tamam, tamam. Cevapları yazmayın artık. Şimdi diyor ki doğal sayı yapan. Arkadaşlar bir kesri doğal sayı yapmak için ne yapmamız lazım? Payı paydasına bölünmesi lazım değil mi? Yani pay paydanın tam katı olması lazım. O zaman payda kısmındaki sayı pay kısmındaki sayının bir böleni, çarpanı olması lazım. O zaman benim neyi bulmam lazım? 54'ün bölenlerini, yani çarpanlarını bulmam lazım. 54'ün çarpanlarını buluyorum arkadaşlar. 1 ile 54'ün çarpımı, 2 ile 27'nin çarpımı, 3 ile 18'in çarpımı, 4 yok, 5 yok, 6 var. 6 ile 9'un çarpımı arkadaşlar. Ne yaptık? 54'ün bölenlerini bulduk. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane değer var. Yani buraya 8 tane değer yazarsam eğer ne olur arkadaşlar? Doğal sayı bölenlerini bulmuş olurum. Ay kurban olurum. Bir saniye mi gördün? İnternette donma var diyor. Canım benim olsun. Senin niyetini sevdik biz. Problem yok. Yaparsın canım. Evet bak şimdi. Doğal sayı yapan demeseydi, tam sayı deseydi arkadaşlar. Tam sayı deseydi işlerin rengi değişiyordu. O zaman neyi de almak zorundaydık? İşte şuradakilerin her birinin eksilerini de almak zorundaydık değil mi? Tam sayı yapan deseydi. Anlaştık mı? Çünkü negatifler de olabilir. Sonuç doğal sayı olması için A'nın pozitif olması gerekiyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ufak cümlelerinizde gerek mi? Meryem'cim tam da o açıklamayı senin söylemin üzerine yaptım bir tanem. Kalp kalbe karşıymış. Evet. Hemen geçiyorum arkadaşlar. X, Y, Z birbirinden farklı asal sayılar. A sayısı x kare çarpı y çarpı z küp ise A sayısı en az kaçtır diyor arkadaşlar. Hemen cevapları görelim. Daha ben soruyu okumadan cevapları yazanlar var. Evet. Cevaplar gelmeye başladı hızlıca. Hop, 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 hop.
Yeterli arkadaşlar. Şimdi hep beraber bakalım. Tamam. Yazmıyoruz. Tamam. Sakin, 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 sakin. Arkadaşlar şu raise hand kısmını kullanmayalım. El parmak kaldırma, el kaldırma durumu var. Orayı kullanmayalım. Rica ediyorum. Dikkatim dağılıyor. Evet arkadaşlar. Farklı asal sayılardır. Buraya ne yazacağız? Asal sayılar yazacağız. Yani 2, 3, 5, 7, 11 bla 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 devam edip gidiyor. Evet arkadaşlar bakın burada z'nin küpünü almış değil mi? O zaman çok büyüyecek sayı. Z yerine en küçük asal sayı yazarım. Niye? Küpünü aldığım zaman sayı büyüdüğü için küçük sayı yazarsam sonuç büyümez. X'in karesini almış. İkinci küçük asal sayımı birbirinden farklı olduğu için buraya yazarım. Y yerine de mecburen üçüncü asal küçük sayımı yazdım. 5. Hemen hesaplıyorum. 3'ün karesi 9 çarpı 5 çarpı 2'nin küpü 8. 8 kere 5 40. 40 ile 9'u çarptım. 360 değerini bulan arkadaşlar doğru yaptı. Var mı anlaşılmayan bir yer arkadaşlar? Anlaştık mı Merve? Asal yazdığını görmemiştim hocam. Evet biz bunlarda problem yaşıyoruz. Canım benim. Soruları dikkatli okuyoruz. Tane tane okuyoruz, tamam mı? Evet geçtim arkadaşlar soruyu. Ya bu da çok kolaymış. Size zaman vermiyorum. Ben yapıyorum. Burası 5 olması lazım arkadaşlar. 2 ile 5'in çarpımı 10. Çarpan ağacı neydi? Aşağıdan yukarıya doğru çarparak ilerliyorduk. 30 yaptıysa bu ikisinin çarpanı. Burası 3 olması lazım. Bu zaten direkt aşağıya 3 olarak inecek o zaman. 2 direkt yukarıya çıktıysa burası 2 olması lazım. 3 direkt yukarıya çıktıysa burası 3 olması lazım. 2 kere 3 6 olması lazım. 6 kere 30 180 olması lazım arkadaşlar. Dilara'cığım sıkıntı yok bir tanem. Evet devam ediyorum. Asal çarpanı 3 ve 7 olan 200'den küçük en büyük doğal sayı kaçtır? İşte bizim uğraştırıcı sorularımızdan bir tanesi. Anonymous Attendee. O ne ya? O işin anlamı ne? Cahilliğime ver. Aktör, aktris falansa pek anlamam o tarz şeylerden. Vakit bulamıyorum izlemeye. Raise hand ne işe yarıyor arkadaşlar? Siz oraya bastığınızda benim şu sağ üstte sürekli bir bildirim geliyor. Şu el kaldır, bu el kaldırdı. Ama şu an 370 kişi var. 370 kişiden yani 40 tanesi aynı anda el kaldırınca pıt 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 yap yap sönüyorsa kimin olduğunu göremiyorum tabii ki. Daha az gruplu derslerde belki daha çok işe yarayabilir. Sadece dikkat dağıtıyor şu anda. Evet cevapları kapattım arkadaşlar. Cevapları kapattım.
Tamam. Şimdi bu soruyu nasıl yapacağım? Arkadaşlar asal çarpanları 3 ve 7 diyor ya. O zaman bu sayı 3 ve 7'lerin, 3 ve 7'lerin, 3'lerin ve 7'lerin çarpımından elde edecek. Yani 3 çarpı 7 olabilir bu sayı 21. 3 çarpı 3 çarpı 7 olabilir. 3 kere 3 9. 9 kere 7 63. 3 çarpı 7 çarpı 7 olabilir. 7 kere 7 49. 49'u 3 çarparsak 3 kere 7 3 kere 9 27, 3 kere 4 12, 147. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 7 olabilir. 3 kere 3 9, 3 kere 9 27, 27 ile 7 çarparsam 7 kere 9 49, 7 kere 2 14, 189. 3 çarpı 7 çarpı 7 çarpı, bu çok büyük olur. 3 çarpı 3 çarpı 7 çarpı 7 olabilir. 3 kere 3 9, 7 kere 7 49, 49 ile 7'yi çarparsak, 49 ile 9'u çarparsak o çok büyük, 3 basamaklı çok büyük bir sayı oluyor. Daha büyük bir sayı oluyor. Olmadı. O zaman cevabımız kaç arkadaşlar? 189. Şimdi hocam diyor ki hocam 3 ile 7'yi çarptım, 21'in katlarını aldım. Arkadaşlar 21'in katlarını alabilirsiniz. Çok doğru, haklısınız. Size güveniyorum. Ama dikkat etmeniz gereken bir şey var arkadaşlar. 21'in 8 katını alırsan 8 kere 1 8, 2 kere 8 16, 168. Ama bakın bu soru için geçerli değil. Ama sen 8 katını aldığında araya 2 asal çarpan da girmiş oluyor. Yani bu sayının asal çarpanları arasında 2 de olmuş oluyor. Ve bize ne diyor? Sadece 3 ve 7'den olsun diyor. Anlaştık mı? Ondan dolayı katlarını alırken o zaman aynı benim yaptığım gibi aslında sen sadece şuradaki 21'i sabit tutmuşsun. Benim yaptığım gibi 21'in 3, 7, 9, 49, 27 katlarını alman lazım. Anlaştık mı? 9 katını alırsan bir sıkıntı yok. Bu soruda tesadüf bu şekilde denk geliyor. Ama mesela 21'in 8 katı 200'den küçük en büyük sayı olsaydı ve sen onu işaretleseydin 8 ile çarptığında 2 asal çarpan da devreye girmiş oluyordu. Anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi tekrar anlatıyorum arkadaşlar. Bu sayıyı biz algoritmada, şurayı sileyim.
Bu şeyi hocam niye ben direkt 21'in katını almıyorum diyen, böyle daha kolay yaptım diyen arkadaş sorudaki o nüansı dikkat ederek yaptıysa problem yok. Ama hocam 21, 42, 63 tak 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 yaptıysa sonuçları yanlış bulabilir, dikkat etsin. Arkadaşlar bu soru ne demek? Asal çarpanları 3 ve 7 olsun demek. Asal çarpan algoritmasında bu sayıyı yazmış vatandaş. Çat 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 bölmüş. Böldüğünde her sayı 3, 7, 7, 7, 3 bilmem ne çıkmış. Doğru mu? Ben de diyorum ki 3 ve 7'leri kullanarak 200'den küçük elde edebileceğim en büyük sayı elde etmem gerekiyor. 3 kere 7 21. 3 kere 7 bir daha 3 ile çarptım. 63. Sayıyı değiştireceğim ya. 3 kere 7 çarpı 7 147. Yani burası 3, 3, 7 olabilir. 3, 7 olabilir. 3, 3, 3, 7 olabilir. 3, 7, 7, 7 olabilir. Anlatabiliyor muyum? O olasılıkların hepsini denemiş oluyoruz. Durucum teşekkür ederim. Aferin canım. Evet arkadaşlar. Yeni soruya geçiyorum. Soru değilmiş. Yeni konuymuş. Neymiş bu? Aralarında asal sayılar arkadaşlar. Aralarında asal sayılarla ilgili bilgimiz varmış. Diyor ki iki sayma sayısının birden başka ortak böleni yoksa bu sayılar aralarında asaldır. 6 ile 23 sayılar aralarında asal mıdır? Yani iki sayıyı ortak bölen bir tek bir olacak. Başka ortak bölen sayı olmayacak. Bakın 6 ile 23'ün bölenlerini yazmış. 1, 2, 3, 6. 23'ün bölenleri 1, 23. Aralarında asaldır arkadaşlar. Şimdi önemli olan bazı durumlar. Aralarında asal sayılar asal olmak zorunda değildir. Yani şöyle bir şey yok arkadaşlar. İlla bu sayılar asal olmak zorunda değil. Yani mesela bakın 8 asal sayı değil. 25 asal sayı değil. Biri 2'ye bölünüyor, biri 5'e bölünüyor. Ama ikisini ortak bölen sayı olmadığı için aralarında asal sayılar bunlar. Bakın iki farklı asal sayı aralarında asaldır. Asal sayıların zaten kuralı neydi? Abi bu adamlar 1 ve kendisinden başka böleni yoktu zaten. 1 ve kendisinden başka böleni yoksa diğeri kendisinden farklı olduğuna göre ortak bölenleri bir tek biri olacak. Bütün asal sayılar aralarında asaldır. 1 ile bütün sayılar aralarında asaldır. Kardeş 1'i bölen bir tek 1 var zaten. Daha ne yapsın adam? Hepsiyle asal. Başka yok ki, kendisi bölüyor zaten bir tek. Ardışık sayılar aralarında asaldır. Evet arkadaşlar 9, 10, 10, 11, 12. Bu önemli bir şey değil mi? Ardışık sayılar aralarında asaldır. Ardışık sayılar aralarında asaldır. Ardışık tek sayılar da aralarında asaldır diyor. Bakın bu özellikleri unutmamamız gerekiyor arkadaşlar.
Bir önceki soruyla alakalı Sinemciğim bir soru sormuş. Sinemciğim canım benim, 3 ve 7'yi kaç tane kullandığın önemli değil. Önemli olan 3'leri 7'leri kullanarak 200'den küçük en büyük sayıyı elde etmek. Bulmaca gibi. Tek tek çarpacağım böyle. Kat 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 katlarını alacaksın, yapacaksın. Tamam mı? Korkmayın, buradayım. Sadece arkadan okudum. <laughs> Evet. Devam ediyorum. Soru. Aralarında asal iki sayının toplamı 12'dir. Buna göre bu iki sayının çarpımı hangi değerleri alabilir? Arkadaşlar A sayısı ile B sayısının toplamı 12'ymiş arkadaşlar. Sıfırla herhangi bir sayının aralarında asalına bakmadığımız için 12 artı 0 yazmamıza gerek yok. 11 artı 1 olabilir. 10 artı 2 olabilir. 9 artı 3 olabilir. 8 artı 4 olabilir. 7 artı 5 olabilir. 6 artı 6 olabilir. 4 artı 5 artı 7 yazmama gerek yok. Terse dönmüş oldu. Aynı çarpanlarını bölenlerini bulurken ki yaptığımız gibi. Anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi bakın 11 ile 1 aralarında asal mı? Bir bütün sayılarla aralarında asaldı değil mi? Evet, aralarında asaldır. 11 çarpımı 11 oldu arkadaşlar. 10 ile 2 aralarında asal mı? Maalesef ikisi de 2'ye bölünüyor. 9 ile 3 aralarında maalesef ikisi de 3'e bölünüyor. 8 ile 4 maalesef ikisi de 2'ye bölünüyor. 7 ile 5 aralarında asal mı? Evet, asal 35. 6 ile 6 aralarında asal mı? Bütün bölenleri aynı adamların. Olmaz tabii ki. Evet. 1 ile 1 aralarında asal mı hocam? Böyle bir soru vardı. Ha, İlayda çok güzel. Böyle bir soru mu sormuşlar? Peki İlayda bak şurada ne yazıyor bir tane? Dikkat et. Dikkat et. Cümlelerin içinde yatan manaları tek tek çözmemiz lazım. İlaydacığım anlaştık mı? Birçok kişi sormuş 1 ile 1 aralarında asal mı diye. Arkadaşlar bizim kuralımız şu şekilde: 1 ile bütün sayılar aralarında asaldır. 0'ı kullanmıyoruz, asallık sorgulamıyoruz. 1 ile 1 aralarında asal olmuş oluyor bizim bu tanımımıza göre. Evet, x ile y doğal sayılar aralarında asaldır. X ile y doğal sayıları aralarında asaldır. Olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır diyor. Dur ya, ne ara çözdünüz? Dilara sorunu görmedim, özür dilerim görmediysem. Canım çok yorum geliyor. Tamam tamam yazma tamam. Yazma yazma.
Evet, yorumları kapatıyoruz arkadaşlar. Tamam. Cevapları yazmıyoruz. Evet, Dilara'cığım sorunu göremedim. Bir daha tekrar yazarsan sevinirim. Arkadaşlar x bölü y eşittir 20 bölü 25 ise biz bu tarz soruları çözmek için kesirleri en sade formatına indiriyoruz ki zaten en sade formatına indirdiğimizde payla payda aralarında asal oluyor. Sadeleştirme işlemi neydi? Pay ve paydayı aynı sayıya bölmekti. Aynı sayıya bölemeyeceğiniz durum ne zaman olur? İkisinin ortak bölmeyen sayının olduğu dönem ki aralarında asal olduğu zaman. Burayı ikisini de 5 böldüğü için 5'e böldüm 4, 5'e böldüm 9 değil 5 arkadaşlar, özür dilerim. 5. Bakın arkadaşlar bu asal hale getirdikten sonra x artık bu olmak zorundadır. Y de bu olmak zorundadır arkadaşlar. X artı y değeri kaç arkadaşlar? 5 artı 4, bu da eşittir 9 olur arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bugünlük dersimiz burada bitiriyoruz. Pozitif bir sayı ile negatif bir sayı aralarında asaldır. Biz şu an orayı işlemiyoruz, incelemiyoruz. Negatif sayılarda asallık durumuna bakmıyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar negatifleri incelemiyoruz. Negatiflerle alakalı bir sorumuz yok, tamam mı? Negatiflerle alakalı düşünmenize gerek yok. Negatif sayıların asallığı ya da aralarında asallığı noktasında biz şu anda müfredatımızda öyle bir kavram kullanmıyoruz. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Şimdi hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çalışmalarımıza ara vermeden devam ediyoruz. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyoruz dersimizde. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Hemen son sorulara da bakayım. Evet, yok. Peki hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Yeni nesil soruları soranlar var. Yeni nesil sorulara katma soranlar var. Arkadaşlar yeni nesil sorularla alakalı önümüzdeki hafta içerisinde planlamamız içerisinde bu hafta muhtemelen yarınki dersimde bu EBOB konusunu da anlatırım herhalde. Ondan sonraki haftada yeni nesil soru çözümüne geçeceğiz, tamam mı? Yani konu tekrar yapmam gerekiyor. Konu tekrar yaptığım için burası. Hepinize iyi günler diyorum arkadaşlar. Telefon numarası mı? <laughs> Yok öyle bir şey. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.